Şu mavi hapı görüyor musunuz? Suya düştüğünde reaksiyona girer ve yüzeyde aromatik yağlar salar. Bir tane yeterli. Banyoda işinizi yaparken ihtiyacınız olan tek şey budur. Bu Tyler'ın zorlu bir başarı hikayesiydi. Programa tuvalette oturarak girdi ve şirketinin %10'u karşılığında 150 bin dolar talep etti. Yatırımcılara örnekler dağıttı. Sanki bir laboratuvarda gibilerdi ve onların görüşü kokusunun çok ferah olduğu yönündeydi. Küçük bir hap zor durumlar için cebinize koyabileceğiniz bir şey. Örneğin misafirleriniz geldiğinde veya evde hoş bir koku olmasını istediğinizde bunu tuvalete atıyorsunuz banyonuzu yapmadan önce. Sonra Mark komik bir şekilde anlaşmadan çıktı ve "Benim izimi bırakmayı seven bir adamım." diyerek geri çekildi. Barbara içinde 6 tane bulunan ambalajın fiyatını sordu. Bu paket 4 dolar 99 sent, 30'lu paket ise yaklaşık 13 dolar. Ancak toplam satışları çok zayıftı. Sadece 12 bin dolar. İşte burada dönüm noktası geldi. Lori ürünün basitliği nedeniyle geleceği olduğunu düşündü ancak fiyatının biraz yüksek olduğunu söyledi. Kevin doğru anlayıp anlamadığını sordu. Yani bu hap altındaki kokuları veya gazları engelleyen bir yağ tabakası mı oluşturuyor ve Tyler bunu doğruladı. Kevin ürün kötü ve başarılı olmayacak dedi. Yatırımcılar anlaşmadan çekildiler ve şirket finansman eksikliği nedeniyle 2019'da faaliyetini durdurdu. Ancak 2021'de geri döndü ve 2024'te değeri 2 milyon 850 bin dolara ulaştı.